Geldiniz sayın seyirciler. Bugünkü şarkı yarışmamıza hoş geldiniz. Alkışlayın çocuklar. Her neyse. Yarışmacılarımız 1, 2, 5 tane. 5 tane yarışmacımız var. 3 tane de jüri üyesi. Ve de hemen başlayalım. Her neyse. Burada Bay Pudding, Bayan Simli, Bayan Lipsi, Bayan Kartopu ve Bayan Yıldız var. Jüri üyelerimiz Bay Golden, Bay Susam ve Bayan Çikolata. Hemen Bay Pudding'le başlayalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. İlle de aşk, ille ille ille. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. İlle de aşk. İlle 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 ille. Diray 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 diray. Tamam, bitti. Gel gel gel. Evet, harika bir şarkı dinledik. Şimdi de sıra jüri üyelerinde. Jüri üyeleri, yani Susam Bey, siz kaç puan veriyorsunuz? 0 puan. Ben de 0. Ben 10 veriyorum. Bay Pudding'in kazandığı puan 10 puan. Bayan Simli ile devam edelim. <coughs> Boğazımı temizliyorum burada. Her neyse. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aynı şarkı mı? Hayır. Aşkım çabuk söndü. Beni papucunun ucuyla eze eze geçti ve gitti. Geri sardık. Hep aynı sahneyi oynadık durdum. Keyfince teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa! <laughs> Bitti efendim. Jüri üyelerimiz puanlarını versin. Bu bir rezalet. 0 veriyoruz üçümüz de. Ve evet, jüri üyelerinin kararlarını aldık. Ve sıra Bayan Lipsi'de. Bayan Lipsi çıkıyor. <coughs> Evet.
Bangır bangır. Bangır bangır. Al bozuk tuttum sana bir zazayı. Müzik son seç. Bangır bangır.
<laughs> İmam bayıldı. İmam mıyım ben? Neyse. Her neyse. Benim verdiğim puan 6.
Benim verdiğim puan 4. Ben de 3 puan veriyorum. Ve Lipsi Hanım'ın kazandığı puan, sayıyoruz, oyluyoruz. 13 puan. 13 puan kazanmış. Şimdi de sırada Bayan Kartopu var.
Ay, sıra bende gelecek. Korkuyorum.
Şu anlık bende ama. Evet. <clears throat> Dit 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 dit. Dit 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 dit. Di di ne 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 ne. Di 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 ne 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 ne. Fırtına öncesi bedava sesi, gönlümün mezunde aklın gölgesi, ayrılık yüzünden kırdım herkesi, hayatın akışına uyamıyorum disco, senlen hepsi biliyor, sevenler hep üzülüyor, aşka inancım azalıyor ve gitgide hevesim kaçıyor, kaçıyor. Kimler kimler yuva kuruyor, ben niye kuramıyorum? Yazdığımda kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu. Selam, selam, selam. Evet, jüri üyelerimizi dinliyoruz. Jüri üyelerimiz. Düşürdünüz beni bu arada. Bu arada bağırmayın, duyuyoruz. Tamam. <laughs> Evet jüri üyelerimiz. Benim verdiğim puan 10. Fena söylemedi. Ben 9 puan veriyorum. Ben de 8 puan vermek isterdim ama 10 vereceğim. Bayan Kartopu'nun kazandığı puan 29. 29 puan. Teşekkür ederim. Şimdi Bayan Yıldız dinleyeceğiz.
Desem acaba? Alkınında la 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 la.
Efendim böyle şımarırsanız diskalifiye olacaksınız. Lütfen düzgün bir şarkı söyleyin.
Tamam, tamam. Ne söylesin? Bekle. Birazcık mola verelim mi?
Tabii ki efendim, mola veriyoruz. Ve reklamlar. Merhabalar sayın seyirciler. Şu anda size bir kek reklamı yapıyoruz. Keklerimiz burada. Çilekli kek ve kakaolu kek. Size kakaolu ve çilekli keki öneriyoruz. Ve tadına bakıyor. Tadına bak.
Çok güzel.
Ben de bu muhteşem.
Muhteşem. Bu kekleri sadece 35 liraya Domino's'ta bulabilirsiniz.
Muhteşem ya.
Her dükkanda var. Çilekli çikolatalı kek.
Çok ucuz, bedava.
Hayır. 3 lira. Ve reklamlar bitti. Şimdi Yıldız'ın şarkısını dinleyeceğiz.
Aşkın ne güzelmiş. Aşkın ne güzelmiş.
Kalifiye olacaksın, rahat dur.
Bir şey anladın mı? Anlamadıysan söylüyorum. Anladın mı? Senden başkası yok. Anladın mı? Yaşam ne güzel. Kırdın, çöplük yaptın beni. Yaptın çöplük beni. Çöplük yaptın beni. Çöplük yaptın beni.
Bitti mi? Bitti. Tamam. Ve jüri üyelerimiz, <gasps> jüriler bayılmış. Her neyse. Jürilerimizi uyandıralım.
Ama
Jüri üyelerimizi uyandırmaya başardık. Öncelikle Susam Bey'i dinliyoruz. Benim verdiğim puan 0. Bu neydi böyle? Kafam kırıldı resmen. Ben 10 puan veriyorum.
Yaşa.
Ben de 40 veriyorum.
Yeah. Ben de
Ve kazanan kişi, bu arada 10 puan aldınız Yıldız Hanım. Kazanan kişi sanırım Bayan Kartopu. Çünkü o 28 puan aldı. Alkış. Durun. Evet. Ne söylemek istersiniz? Ben bu yarışmaya katılmayı çok istemiştim. Katıldım ve kazandım. Ödülümü de takdimiyle alacağım. Bu harika. Ödülünüzü getireyim. Şey bir cupcake. Cupcake kazandınız. Cupcake kazandım, yaşasın. Cupcake, cupcake, cupcake. Cupcake, cupcake, cupcake. Cupcake, cupcake, cupcakes. Tabii ki de kaybedenlerle paylaşacağım. Bu keki ben bitiremem. Yıldız hadi gel.
gelmeyeceğim.
Sen bilirsin, en sevdiğin çilekli kek diye biliyordum.
Çikolatalı ekmek, cikolata geldi. Niye ben kazanamıyorum?
Evet. İşte.
Şarkıyı ne güzel söyledim, kazanamıyorum.
Uhu, yemek. Yaşasın. İyi ki de kartopu paylaşıyor. Evet. Cupcake en sevdiğim şeydir. Benim de.
Uf uf.
Oo, benim de. Ay düştüm.
Hiç ben kazanamıyorum ki.
Ha, şarkı yarışması.